Merhaba canlarım, güzel bir falda daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Size sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Evet, bakalım. Falımıza başlıyoruz. Zerrin Adlı kanal izleyicimiz için falımız var. Başladık falımıza. Evet, şu an falımda gördüğüm açıkçası birinden bir yardım geleceği var size. Biriyle karşılıklı bir konuşma yapacaksınız ve sevdiğiniz bir insandan da size destek geliyor. Burada Yunus balığı var. Çok yakında elinize bir miktar para geçeceğini, şansınızın açıldığını söyleyebilirim burada. Ve yeni başlangıç yapacaksınız. Müjdeli haber alacaksınız. Erkek çocuğu müjdeli haberdir. Burada bir suçluluk duygusu var. Açıkçası bir insan tarafından burada ve dua alıyorsunuz aslında. Melek tarafından da korunuyorsunuz. Açıkçası bunu söyleyeyim. Bu insanın isminde N harfi olan bir insandan size çok büyük bir yardım, çok büyük bir kısmet gelecek. Bunu söyleyebilirim. Ve bu insanın A harfi var isminde, S harfi var açıkçası. Böyle bir insanın çok düşünceli olduğunu ve sizinle olan işini uzatmaya çalışıp aslında işinizi güçleştirerek sizin bir şekilde bu davadan belki de vazgeçmenizi, sizi yıldırmaya çalışıyor olabilir burada. Ve böyle gözüküyor aslında. Diyebilirim ki iki kişi beraber çalışıyorlar aslında, bunun çalıştığı bir firma var ama siz kazanacaksınız. Bunu söyleyeyim. N ve S harfi olan bir insandan yardım göreceksiniz. Ve bu yardım sayesinde de istediğinizi elde edeceksiniz. Bakın kuş yuvaya oturmuş. Artık sıkıntılarınızın sonu, edilen duaların kabul olması ve açıkçası ettiğiniz duaların sonucunda güzel şeyler elde edeceksiniz. Biraz yüreğiniz kabarmış, akıl karışıklığı var ama bakın bir yunus balığı vardı. Şimdi bir tavus kuşu var. Asılsız dedikodular var. Karımca bereketi gelecek size. Karımca çıkmış. Çok bolluk bereket içerisinde olacaksınız. Bunu söyleyeyim. Ve çalışmalarınızın karşılığını da alacaksınız.
Bu öyle gözüküyor ve beyaz yüzlü, beyaz uzun yüzlü genç bir insanın size destek olacağını görmekteyim burada. Kumral saçları var. Bir telefon görüşmesi yapacaksınız. İsminin içinde Y harfi var. F harfli birisi de var. Ve sevdiğiniz insanların da desteğini alacaksınız açıkçası. Böyle söyleyeyim. Bakın burada bir kuşunuz var, bir barış. Tavuğunuz yuvaya oturmuş. Uzun zamandır ettiğiniz dualarınızın kabul olması var aslında. Burada bir tavus kuşunuz var. Çok şanslısınız. Şanslı bir döneme giriyorsunuz. Her konuda şansın sizden yana olacağını söyleyebilirim. Çok sıkıştığınız bir anda bir yardım eliyle bu avukatı da tutacaksınız. Her istediğinizi elde edeceğinizi görüyorum ben burada. Bir karınca bereketi bekliyor sizi. Bereketli günler ve güzel günler gelecek açıkçası. Böyle görüyorum. Bir akıl karışıklığı ve kalabalık bir ortam ve sizi seven iki kişiden destek alıyorsunuz. M harfi gibi çıkmış burada. Aslında N'ye benziyordu ama buradan bakınca da M harfi gibi. N veya M harfi olabilir isminin içinde. Böyle bir şahıstan destek alacaksınız. Bütün sıkıntılarınızın gideceğini söyleyebilirim. İrili ufaklı güzel haberleriniz ve beklediğiniz gelişmede de önemli olaylar yaşayacaksınız. Yeni başlangıç var. Bir de bebek haberi var burada. Birinin hamilelik haberini alabilirsiniz. Çok sevinebilirsiniz. Bir bebek haberi var burada açıkçası. Böyle göreyim. Burada bakın birisi uzanmış, zor durumda açıkçası ve kuşunuz var. Sizi zora koşan insan konusunda siz başarı yakalayacaksınız. Güvercin gelmiş ve bu güvercin sizi dargın olduğunuz bir insanlarla, küs olduğunuz insanlarla barıştıracak ve o insanlardan da açıkçası iyilik göreceksiniz. Bunu söyleyebilirim burada. Ve söylemek istediğim bir şey daha var ki burada uzanmış bir insanın başı var burada açıkçası ve yıldız var. Bunu söyleyebilirim. Muradınız olacak. Eğer daha önceden sevdiğiniz, iletişim kopukluğu yaşadığınız biri varsa barış geliyor ve bu kişiden de çok önemli bir yardım, bir destek alacaksınız. Çok şaşıracaksınız ama çok da mutlu olacaksınız. Uzun zamandır ettiğiniz dualar artık kabul oluyor. Kuş yuvada, ticari hayatta olsun, Mahkemelik durumunuzda olsun büyük başarıdır. Korkmayın, kaynaklarınız temin edilmiş ve en kısa sürede size gelecek bu kaynaklar ve mutluluk kabarcıkları var. Çok da güzel bir insanın size yardım elini uzatması var. Açıkçası güzel haberler alacaksınız. Ağacınız köklü, dalları büyümüş açıkçası ve bu dallar sayesinde siz de büyüyeceksiniz. Kariyer yüksekliği var. Ve o davalık konunuz da hallolacak. Kazanan siz olacaksınız diyebilirim burada. Ve çok güzel bir kuşunuz, çok da güzel bir haberiniz var. Güçleniyorsunuz açıkçası ve zaferin de sizin olacağını söyleyebilirim burada. Bakın, sevgide mutluluk dolu günler geliyor. Aşkla, sevgiyle ilgili. Dargın olduğunuz konularda şansınız açık. Kazanan siz olacaksınız. Maddi konularda da güçleniyorsunuz. Ve buradan anladığım kadarıyla da maddiyatla ilgili çok güzel bir teklifiniz var. Teklife nasıl bakacağınız sizin kararınıza kalmış. Aşkla ilgili olumsuz bir teklif ya da aşkla ilgili bir teklife olumsuz cevap vermiş olabilirsiniz. Siz bir teklif aldıysanız birinden ve büyük olaylar nedeniyle canınız çok sıkkın ve siz maddiyat konusundan siz güçleneceksiniz. Güzel olaylar yaşayacaksınız. Beraberlikte açıkçası ayrıysanız birlikte olma teklifi alabilirsiniz. Beraber olduğunuz kişiyle. Kıskançlıklar var. Sanki hayatınıza biri girecek de sizi sevdiğinizden koparacak gibi bir durum var. Ama barış geliyor. Küs olduklarınızla, sevdiğinizle büyük bir barış ve maddi durumu iyi bir insan, olgun bir insandan gelecek yardım var. Maddi yardım. Belki bir dostunuz, belki yüksek makamda biri size yardım ulaştıracak. Sevgide biraz hayal kırıklığı hissediyorsunuz ama sonunda her şeyin iyiye döndüğünü söyleyebilirim. Sevgi dolu zamanlar sizi bekliyor. Sevgide iyileşme ve sevdiğiniz insandan da destek görme var. Maddi kazanç, maddi şans var aslında ve maddi durumu iyi bir hemcinsiniz de size yardım edebilir diye düşünüyorum. Çok üzülüyorsunuz. Çok aklınız karışmış, çok büyük üzüntünüz var. Aldığınız haber üzerine hayal kırıklığı var ama sevgiyle toparlanıyorsunuz. Zafer sizden yana geliyor ve kupası var burada. Bu da büyük şans, büyük fırsat. Bakın para konusunda haberler var. Güzel haberler alıyorsunuz ve bunu değerlendireceksiniz. Maddi rahatlama, sorunlarınızın çözümü geliyor. Ama siz çok umutsuz düşünüyorsunuz, olmayacağını düşünüyorsunuz. Ama bakın çok büyük bir sevgi, çok büyük bir destek göreceksiniz yakınlarınızdan. Ve bu insan sizi uğraştırırsa Daha çabuk kurtulabilirim diye düşünüyor ve aslında haklı çıkmanızdan korkuyor bu davada. Haklısınız çünkü ve olumlu sonuç alacaksınız diye çok korkuyor bu insan ve sizin güçlü olmanız onu açıkçası ürkütüyor ve sizinle baş edemediği için de bu tarz yollara başvurmuş kendisi. Kartlar bunu söyledi bize. Önemli bir olay ve bu olayın getirdiği yan olaylar açıkçası ve sizi biraz zora sokmuş ama maddiyatla ilgili şansınız dönüyor ve maddi bir para girişi ve o avukatın size gelmesi var. Açıkçası ummadığınız bir insan size ummadık bir yerden bir kapı açılabilir diyorum ben. Bakalım kartlar neler söyleyecek açıkçası. Ama karşınızdaki insan bayağı korkmuş sizden. O nedenden dolayı da sizi engellemeye çalışıyor. Başarılı olursunuz da her şeyi alırsınız elinden diye de çok korkuyor. Çünkü bir kazandığınızda alacağınız şeyleri bir düşünün. Kazanırsanız o mahkemeyi neler olacak? Ve bunun sonucunda onun kaybedeceği şeyleri de aklınıza getirin. Sadece maddi olarak kaybı olmayacak. Yaptığı şeyin suçunu üstlenmek zorunda kalacak. Yaptığı hatası gün yüzüne çıkacak ve o bazı insanlar yaptığı hatayı kabul edemiyorlar. Bu nedenden dolayı responsibility var, sorumluluk alma, sorumluluklarını bilme var. Bir insan sorumluluğunu alacak, sorumluluklarını yerine getirecek ve size çok güzel bir yardımda bulunacak. Refah ve zenginlik, bolluk, bereket geliyor. Prosperity geldi. Ondan sonra rahatlama gelecek ve strength var. Güç, kuvvet, dayanıklılık, metanet ve dirayetle savaşınızı kazanacaksınız. Gevurah var. Sol el kararı, sol yanım benim diyebildiğiniz, böyle sevdiğiniz bir insanın desteğini alabilirsiniz. Ve bir insan buna sen benim ruh eşimsin, ben seni unutamadım, her konuda senin arkandayım, senin yanındayım diyecek ve sizi çok özlemiş bir insanın varlığını hissediyorum ben burada. Sol göz bilgisi, görme, öngörüş. Öngörüşünüzle, açıkçası bilginizle insanları büyülüyorsunuz. Cesur hareket etmeniz, güçlü durmanız karşıdaki insanları ürpertiyor ve korkutuyor. Sizin kazanmanız halinde ortaya çıkacak hatalar zincirinin sahibi o kişi yerin dibine geçeceği için biraz da ürküyor bence. Şaguel var, Angel of Sky, gökyüzü meleği, yükseklik, azamet ve ululuk. Yani siz azametli, ulu ve gökler kadar yüksek bir yerde bulunan bir insansınız aslında. Çok değerli bir insansınız ve sizin kazanmanız halinde karşı tarafın kaybedeceği onur ve şerefi var açıkçası. Ki bunu da hak etmiş.
Bakalım güncel enerjileriniz nasılmış? Evet. Eyleme geçme enerjisi var. Yolculuk enerjisi var karşı tarafta. Yani eyleme geçmiş ve yolculuk yapmak istiyor aslında. Size karşı romantik bir ilgisi var mı bilmiyorum ama bu da ortaya çıkabilir. Dördüncü çakra baş melek Rafael var. Açıkçası kalp çakrası, kalbinizin açılacağı, yeni bir sevginin geleceği ya da eski de kalmış bir insanın tekrar hayatınıza gireceği dengeli ve güzel günlerin sizi beklediğini görüyorum açıkçası burada. Ve karşıdaki insanın da eyleme geçme hazırlığı var açıkçası burada. Bakalım. Ölümsüz aşk var. Paylaştığın sevgi durumdan bağımsız olarak ebedi diyor burada. Ölümsüz bir aşk geldi. Döngüler ve ritimler var. Vücudunun ritimlerini, enerji seviyelerini ve duygularını onurlandır diyor. Belki de o insanın size karşı bir ilgisi var da sizin dikkatinizi çekebilmek için de böyle yapıyordur. Refah, evren tüm refahını sana veriyor, almaya hazır ol diyor. Refah dolu günler geliyor, sıkıntının biteceği ve sanat var burada. Kendini yaratıcı etkinlikler yoluyla ifade et diyor. Yani size yaratıcı etkinlikler yoluyla kendini ifade etmek isteyen, belki de ilginizi çekmek isteyen bir insan olduğunu söyleyebilirim açıkçası burada. Ve bu insanın da dikkat çekme yöntemi çok zor bir yöntem. Bakalım onun amacı ne, sizin ne yapmanız gereken ne? Bir de ona bakalım. Evet, sadık, adanmış, onurlu, kibar toprak şövalyesi var. Kemerlerini bağlayarak bir an önce yapılması gerekenleri yap. Verdiğin sözleri onurlandır, koruyucu melek. Toprak grubu maddi durumu iyi bir insandan destek alacaksınız. Yenilenme kartı var. Gözden geçir ve yeniden değerlendir. Gerçeklerin değerlendirmesi, yeni bir yönde hareket etme zamanı diyor size. Yenileneceksiniz açıkçası. Ve bakın burada da İmparatoriçe kartı geldi. Baş melek Gabriel, sınırsız bolluk, hayallerini gerçekleştir, kendini ve başkalarını besle diyor. Sınırsız bir bolluğun, büyük bir fırsatın kapınızda olduğunu söyleyebilirim. Karşıdaki insan da kapanık kısılmışlık yanılgısı, özgüven eksikliği ve harekete geçmekten korkma var açıkçası. Sizin sayenizde o davalık olan kişi kapana kısılmış gibi hissediyor Özgüven eksikliği var, kaybetme korkusu ve harekete geçmekten korkma var. O yüzden sizi zora sokarak açıkçası sizi biraz daha oyalamaya çalışıyor. Bazı konularda daha iyi belgeler ya da daha iyi şeyler çıkarabilmek için ya da bu davayı biraz daha uzatabilmek için. Bakalım Rumilerimiz ne der? Onunla da kapatıyoruz zaten. Abdal ol ki kalbin huzur bulsun diyor. Ve kadehlerin sultanı geldi. Varlıkları olan sen mutlu kal, keyifli yaşamın olsun diyor kartlar. Üzülmemeniz gerektiğini söylüyor açıkçası burada. Bakalım karşı tarafın derdi neymiş? Kılıçların yedilisi, her adımda bir tuzak vardır, fazla cesurca ilerleme diyor. Yani kendisine kurulan bir tuzak var mı yok mu? Nasıl hareket ediyorsunuz? Delilleriniz ne? Bir şey buldunuz mu? Biraz daha araştırma yapma ihtiyacı var bu insanda. Güneş kartı var. Ruhun güneşi sonsuzdur, dünü yoktur diyor. Yani aydınlık günlerin, parlak bir geleceğin sizi beklediğini söylüyor. Ve çarkıfelek var. Ey seçilmiş olan sen kendi talihin ol diyor. Yani kader çarkı geldi. Kadersel bağlılığınız olabilir. Sevgi dolu hayatınız olabilir. Ve bu insanı çok gözünü korkutmuş olabilirsiniz. Ve çok güçlü duruşunuzla, yürüyüşünüzle, bakışınızla, o cesurluluğunuzla o insanı büyülemiş olabilirsiniz. Ve biraz da korkutmuş olabilirsiniz. Açıkçası neye uğradığını anlayamamış gibi panik halinde olduğunu söyleyebilirim. Ben size mutluluklar diliyorum. Umarım sorularınızın cevabını verebilmişimdir. Her şey gönlünüzce olsun. Hayatın getirdiği mutluluk, neşe, sağlık, sıhhat olsun. Hoşça kalın.